Fazla kilolarınızdan sıkıldınız mı? Yaza sağlıklı ve fit bir vücut ile mi merhaba demek istiyorsunuz? O zaman mutlaka vegan yosuncu Maldonado ustamız ile mutlaka tanışmalısınız. Tarla sulama kanalından topladığı su yosunlarını iyice çitileyip mikrop ve haşerelerden arındıran, adeta hijyen aşkıyla yanıp tutuşan ustamız, yosunlarının tertemiz olması için defalarca yıkıyor da yıkıyor. Ön yıkama işlemi bittikten sonra bir güzel durulayıp, İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma kapkara düdüklü tavanın başına geçiyoruz. İki çay bardağı motor yağında otuz dakika yumuşayıncaya dek haşlanan yosuncuklar, ustamızın eşinin çeyizinden kalma kırmızı güllü servis tabaklarında sunuma hazırlanıyor. Bolca zehir gibi acılı ejderiye ağzı yakan kırmızı pul biber sosu ve bir bidon kurşunsuz motorin de eklendikten sonra tahta çubuklar yardımıyla hüplete hüplete mideye indiriliyor vejeteryan dostu lezzet harikaları. İnşallah yosunlar küçük dilinize dolaşıp kalır da, o zaman imam da size pamuk yerine totişinize avuç avuç yosun tıkadığında görüşürüz.